Türkiye'de barışa dair bir atmosfer konuşulurken maalesef bugün Erzurum Dumlu 2 Nolu cezaevinde yaşananlar bu gerçeklikle örtüşmemektedir. Bu cezaevinde yaşananlar büyük hak ihlalleridir. Münferit olaylar değildir, sistemli hak ihlalleridir. Bu baskılar aslında iyileştirme adı altında yapılan bu baskılar bir zorluk yapılmakta ve aslında bu baskıyla sadece tutsaklar sınırlı kalmıyor bu baskıyla. Bu baskı sonucunda aslında bütün aileler de etkilenmektedir. Her gün çocuğunun, evlatlarının yani insan onuruna yakışır bir biçimde yaşam sürdürüp sürdürmediğini noktasında kaygılanan aileler içinde dolayısıyla onların yüreklerine de barış maalesef nakşedilmiyor. Ve sadece tutsakları değil, sadece aileleri değil, elbette ki bu cezaevinde yaşananlar bugün aslında toplumsal barışın önünde de büyük bir engel olarak durmaktadır. Barışa mesafeli duranlara şunu söylüyoruz. Bu yaptığınız aslında ne hukuka uygun ne de sürecin ruhuna uygundur. Bu çağrımız ilk başta Adalet Bakanlığı'na, İçişler Bakanlığı'na ve tüm yetkili kurumlaradır. Bu işlenen ağır hak ihlallerinin bir an önce son verilmesi gerekmekte ve bir an önce keyfi uygulamalardan vazgeçilmelidir.
Türkiye'de barışın tesis edilmesi ve demokratik toplumun inşası yönünde yürütülen süreç, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına dayalı bir düzenin kurulmasını zorunlu kılmaktadır. Anayasa, uluslararası insan hakları sözleşmeleri ve tarafı olunan hukuki yükümlülükler, devletin tüm kurumlarını kişi onurunu korumak, keyfi uygulamalara son vermek ve özgürlükleri güvence altına almakla yükümlü kılmaktadır. Ancak bugün hapishanelerde uygulanan rejim bu hukuki çerçeveyle açık bir çelişki içindedir. Hapishanelerde tecritin derinleştirilmesi, mahpuslar arası sosyal iletişimin kesilmesi ve keyfi disiplin cezalarının olağanlaştırılması hukukun fiilen askıya alındığını göstermektedir. Çatışma ve inkar politikalarının yerini diyalog ve çözümün alacağı iddia edilirken hapishaneler onur kırıcı cezalandırma ve sindirme merkezlerine dönüştürülmektedir. Erzurum Dumlu 2 Nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevinde yaşananlar bu politikanın somut örneğidir. Mahpusların savcılık, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Adalet Bakanlığı'na yaptıkları tüm başvurular sonuçsuz bırakılmış, hukuki yollar etkisizleştirilmiştir. Dahası bu başvuruların ardından koşulların daha da ağırlaştırıldığı bildirilmiştir. Hak arama girişimleri cezalandırma gerekçesine dönüştürülmüştür. Mahpusların idareyle görüşmelerde ayakta bekletilmesi, temsil ve diyalog kanallarının kapatılması, davranışsal onur kırıcı politikalar ile sindirilmeye çalışılmaktadır. Telefon görüşlerine veya idarenin başka birimlerine çıkarılırken uygulanan onur kırıcı aramalar ve tehditkar tutumlar güvenlik değil, psikolojik yıldırma amacına hizmet etmektedir.
Cezaevinde uygulanan modül tipi kapatma sistemi mahpusları fiilen hücre rejimine mahkum etmektedir. Mahpuslar birbirlerinden izole edilmekte, ortak alanlar fiilen kullanılamaz hale getirilmekte, sosyal yaşam bilinçli biçimde yok edilmektedir. Mahpuslar arası sosyal iletişimin kesilmesi, yalnızlığı derinleştiren, ruh sağlığını bozan ve insan varoluşunu hedef alan bir uygulamadır. İnsan, insanla var olur. Sosyal temasın ortadan kaldırılması bedensel değil, doğrudan zihinsel ve psikolojik bir cezalandırma yöntemidir. Havalandırma sürelerinin bir saate düşürülmesi, atölye çalışmalarının yarıya indirilmesi, spor ve sosyal faaliyetlerin fiilen ortadan kaldırılması, mahpusların yalnızca özgürlüğünü değil, yaşam hakkını da sınırlandırmaktadır. Bu uygulamalar mahpusları kapalı alanlara hapsederek nefessiz bırakmakta, fiziksel çöküşü ve psikolojik yıkımı hızlandırmaktadır. Keyfi disiplin soruşturmaları ise cezaevinde baskının temel aracına dönüşmüştür. Oda temizliği yapmak, şarkı söylemek, faaliyetlere katılmamak gibi gerekçelerle disiplin cezası verilmesi hukukun değil, keyfiliğin hüküm sürdüğünü göstermektedir. Disiplin cezaları bir düzen aracı değil, itaat üretme mekanizması haline getirilmiştir. Aramalar sırasında eşyaların tahrip edilmesi, kişisel materyallere el konulması, kitap, dergi ve mektupların engellenmesi, düşünce ve ifade özgürlüğünün açıkça gaspıdır. Sağlık hizmetlerine erişim geciktirilmekte, revir ve hastane sevkleri ertelenmekte, kronik hastalıklar tedavisiz bırakılmaktadır. Muayenelere ağır güvenlik eşliğinde götürülme uygulaması mahpusları hasta değil, suç nesnesi olarak gören yaklaşımın ürünüdür. Bu ağır hak ihlallerinin hukuki yollarla çözülememesi nedeniyle mahpuslar açık açlık grevine başlamıştır. Bu durum hapishanelerde yaşananların artık olağan bir sorun değil, yapısal bir kriz olduğunu göstermektedir. Hapishaneler bir ülkenin hukuk anlayışının aynasıdır. Bugün aynada görünen şey adalet değil, tecrit, keyfilik ve insan onurunun sistematik biçimde çiğnenmesidir. Toplumsal barış ancak hapishanelerde hukukun işletilmesiyle mümkündür. Bu nedenle mahpusların sağlık hakkı eksiksiz güvence altına alınmalı, revir ve hastane sevkleri geciktirilmemeli, kronik hastalıklar düzenli biçimde tedavi edilmelidir.
Erzurum Dumlu'da cezaevinde maalesef ayın birinden beri başlayan bir süreç var. Ve biz bunlara bir nebze de olsa çare olmak için, bunların bir şekilde çözümlerini bulabilmek için cezaevindeki arkadaşlarımızla bir görüşme gerçekleştirdik. 5 arkadaşlarımızla ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdik. Basın metninde geçen bütün detayları arkadaşlar teker teker bize aktardılar. Bu sorunların çözülmesi için Cezaevi müdürüyle yaklaşık bir saate yakın bir görüşme gerçekleştirdik ve bunların tamamını kendisine aktardık. Yani bu ülkede uzun süredir yaşanan sıkıntılardan dolayı, yaşanan ölümlerden, katliamlardan dolayı başlayan bir süreç var. Bu sürecin ruhuna uygun olarak cezaevleri yönetimleri de, cezaevleri idarecileri de bunu bilen bir yerde cezaevlerinde tutulan insanlara bir yaklaşım göstermesi lazım. Burada anlatılanların birçoğu keyfi şeyler. Gerek yönetim, gerekse orada çalışan diğer güvenlikçi, gardiyan arkadaşlar. Yani bunlar bize anlattıkları keyfi muamele yapıyorlar. Bunların hukukta yeri yoktur. Bunlar doğru şeyler değil. Yasalar bellidir, kanunlar bellidir.